12 Kasım 1999 Düzce depreminin yüreklerde kalan acısı bir kez daha hatırlandı. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, DAKE, UMKE, AFAD, AFGD, USKAR ile arama kurtarma toplulukları ve Türk Kızılay'ın hazır bulunduğu etkinlikte duygusal anlar yaşandı.
Her türlü kaza, bela, musibetlerden muhafaza eyle. Ve deprem anında halkımıza yardımı olan gönüllü muhafaza eyle. Dualarımızın kabulü için, hayırlarını ettiği, şerlerinden için, özellikle depremde.
Programda konuşan Düzce Valisi Selçuk Aslan, depremde Düzce'nin yapı stoğunun depremde yarısının yok olduğunu belirterek depremde hayatlarını kaybedenleri andı.
17 Ağustos 1999'da Gölcük merkezli büyük bir depremle Türkiye'miz sarsılmıştı. Aşağı yukarı ülke nüfusunun %40'ını etkileyen büyük afette 18 bine yakın canımız gitmişti. 17 Ağustos depreminde vilayetimiz Düzce'de ciddi şekilde etkilendi. 17 Ağustos depreminde de Gölyaka ilçemiz ağırlıklı olmak üzere can kayıplarımız söz konusuydu. Bu acıyı üzerimizden atmak, bu sarsıntıyı da düştüğümüz yerden yeniden toparlanmak noktasında çalışmalar yürütülürken takribi 80 gün sonra 12 Kasım 1999 tarih 18.57 saatini gösterdiği bir denklemde Kaynaşlı ilçemizi merkez alan Düzce'mizi ağırlıklı olarak kısmen de Bolu vilayetimizi etkileyecek tarzda ikinci adeta küçük kıyameti yaşadık. Bu afet Düzce'ye çok daha ağır bir hasar bıraktı.
Depremin gerçekleştiği saat olan 18.57'de Anıt Park mevkiinde ekipler sirenler çalarak Düzce depreminde hayatını kaybedenleri andı.